İğne oyası namaz örtülerinde sürekli elimdeki çeşitleri soruyorsunuz. Bakın bu şekilde çeşitleri, her birinin, her modelin farklı renkleri, çeşitleri var. Sizlere göstereyim. İşte burada çok güzel bir gelin tacım var. Beyazı, moru, pembesi. Burada bir erik çiçeği modelim var. Tamamı el işçiliğidir, iğne oyasıdır bu modeller. Bakın bu şekilde çok güzel. Burada sultan örtüsü dizilerde kullanılan, setlerde kullanılan, bakın yine siyahı, pudrası, el işi iğne oyası sultan örtüsü. Burada kelebek kanadı mevlit örtüm var. Gerçekten özel bir üründür. Şu şekilde sizlere gösterelim. Pudrası var. Beyazı, siyahı, yine her rengini hazırlıyorum. Çilekli mevlit örtüm, çilek modelinde gördüğünüz gibi bu da setlerde çok kullanılan nikah örtüsü olarak çok beğenilen bir ürün. Bakın küf yeşili, siyahı, şu şekilde cappuccino rengi, gümüş grisi, ürünlerde her rengi, her çeşidi var. Muhteşem bir krem rengi. İsterseniz çeyizinizi alın, isterseniz nikah örtüsü olarak kullanın, isterseniz annenize, sevdiklerinize hediye edin. Bu şekilde ürünlerde hepsi el işidir, hepsi iğne oyasıdır. Bu da tül oyası modeli, çok narin, hafif bir model. Şöyle eldivenimle sizlere göstereyim. Bakın, İnce oya sevenler için çok kibar bir model. Yine annelerin sevdiği düz beyazı, pudrası, bakın pudra üzerinde desenleri daha da belli. Petrol mavisi, siyahı, pembesi, kremi, genel olarak her modelde her çeşidini hazırlıyorum. Bakın pembenin güzelliğine bakın. Sonra burada yine muhteşem bir küf yeşili ürünüm var. El işi iğne oyası ürünlerde. Bakın abla hangi modellerim var bize at diyorsunuz. Elimde o kadar çok model var ki size hepsini birden atmam zor. Ama bu şekilde video çekerek hepsini birden tanıtmaya çalışıyorum. Daha da renkleri, modelleri var. Buraya hepsini koydum zannetmeyin. Çünkü müşterim istediği bohçaya göre her rengini istiyor. Ben de her rengini hazırlıyorum. Siz de hangisini beğendiyseniz, burada kelebek kanadı modelleri özellikle nikah örtüsü olarak çok tercih ediliyor. Bakın tamamı el işçiliği iğne oyasıdır. Şöyle pudra renginde parlamadığı için daha da güzel model belli oluyor. Size göstereyim bakın. Gerçekten çok şık bir model. Bu şekilde sultan örtüleri, bunun dizilerde paylaşıldığını sizlere de fotoğrafını paylaşmıştım daha önce. İstediğinizi sipariş edin. Bunda da yine her rengini hazırladım.
Tamamı el işçiliği, iğne oyası bu ürünlerde. Namaz örtüsü çeşitlerim. İşte buradaki gibi ayrıca ipekli örtülerim var biliyorsunuz. Bunlardan istediğini seç, beğen, al. Dünyanın her yerine ürün gönderiyorum ve tamamı el işi iğne oyasıdır. Lütfen bunu unutmayın. 0501 359 29 88'den sipariş verebilirsiniz.